Arkadaşlar bugün sizinle hem bir şeyler kazandıran hem de sizin çok değişik, ilginç ve çok sevilen uygulamaları tanıtacağım. Birinci uygulamamız Movie Genie. Google tarafından indirilen ve paralı oyunları bedavaya indirebilmen gereken bilinen şey. İkinci uygulamamız Google. Google. Çoğu şeyi oradan öğreniyoruz. Sinema biletlerini, tiyatro biletlerini de bazen oradan alabiliyoruz. Bazı şeyleri de kargo ile oradan sipariş ettirebiliyoruz. Üçüncü uygulamamız ise YouTube. YouTube'dan oha diyorum, yap yap gibi videoları, hatta benim videolarımı bile izleyebiliyorsunuz. Üçüncü uygulamamıza geçtiğimize göre dördüncü uygulamamıza geldik. Facebook. Çok ilgi saran bir uygulama. Tam bir 2 milyar, 3 milyon, 4, 2-3 milyon oldu ya. Bayağı kişinin oyunu izlediği, bazı çok kişinin sevdiği bir uygulama. Çoğu şeyi de oradan paylaşabiliyoruz. Evet arkadaşlar, diğer uygulamamıza geçelim. Mesajlar. Çoğu şeyi oradan paylaşıyoruz. Bazen de aramaları bedava yapmak için ta oraya giriyoruz. Tabii her telefona açılacak olmuyor arkadaşlar. Diğer uygulamamıza geçelim. Bleep You. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Hani filmlerde olduğu gibi küfürlü yerlerde kullanılan şey gibi olabiliyor. Dıt sesini çıkarabiliyor. Evet arkadaşlar, diğer uygulamamıza geçelim. Diğer uygulamamıza geçelim. Play Store oyunlar arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde de çoğu şeyden bazı yerlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Güle güle.